İyi akşamlar Deniz Hanım. İyi akşamlar. Oh. Dosya hala burada gitmemiş imzaya. Alo. Bana kuryeyi çağırır mısın? Çıktı Deniz Hanım. Nasıl çıktı ya? Hem işini yapmıyor hem bizden önce çıkıyor. Bak burada Lagavyan dosyası var. Bunun imzaya gitmesi lazım. Yarın bana lazım bu dosya ara gelsin. Peki efendim. Tamam. Evet. Deniz Hanım aradım fakat telefonuna ulaşılamıyor. ne yapacağım Tamam, tamam. Ee, Deniz'cim, istersen ben bırakabilirim. Sen bırakacaksın. Evet. Hayırdır, sen pek iyilik yapmazsın. Neyin peşindesin? Ay zaten iyice paranoya bağlamaya başladı. farkında mısın? Ya bak, kadar korkma benden. Tamam en büyük rakibin olabilirim ama... ...neticede iş başka, arkadaşlık başka. Değil mi? Hı. İrem Hanım, Lagabi'yi tekrar aradım. Dediğiniz her şey ettim ama bu akşam için... ...boş yer yokmuş, rezervasyon yapamıyorlarmış. Ha, tamam teşekkürler. İremciğim. Sen şimdi dosyayı... ...mekanda masa ayarlamak için aldım aldın Ah oh, İrem ya. E, keşke bana söyleseydin, ben ayarlardım. Hani avukatlarıyım ya. Bir dakika gerçekten ayarlar mısın? Tabii ki hayır. <laughs> İyi akşamlar. İyi akşamlar. Gerçekten sedir olduk. Hoş geldiniz. Merhaba. Rezervasyonunuz var mıydı? Hmm, yok, hayır. O zaman size yardımcı olamayacağım. Bugün polis. Yok, siz yanlış anladınız. Ben bir dosya bırakmaya gelmiştim Ozan Bey. Avukat Deniz Kopara. Siz iletin isterseniz. Yok, ben iletemem. Benim yetkim dışında. Size şöyle yardımcı olayım. Barda biraz dinlendireyim sizi. Ben de Ozan Bey'e haber vereyim. Siz direkt kendisine iletin. Peki. Buyurun. Pişt, pişt. E, Emre Bey, Deniz Hanım. Deniz Koparan. E, avukat kendisi Ozan Bey'in arkadaşı. Sen ilgileniyorsun ben Ozan Bey'e haber veriyorum. Gizem Hanım. para hoş geldiniz. Ne istersiniz ne hazırlayayım size? Su. Su yalnız hazır olan bir şey olduğu için. Başka bir şey hazırlayayım isterseniz. Sadece su. İçine limon atayım. Hayır. Maydanoz. Hayır. Fesleğen. Hayır. Düz su. Bunu arada kontrol et. Onları soslamadan mı götürmeyeyim tamam mı lütfen? Şefim. Gizem. Seni bekleyen birisi var. Gizem çok meşgulüm eğer önemli bir değilse. Önemli. Avukat kız geldi. Ne? Hı, -hı. Burada. Evet. Tam arkanda. Barda. işte. Özgür burada mı? Hı, Hı bahçede. Olmadı öyle. İçine beni dağıt. Yanmadım. Kız şunu. Baban da diyor parasını. Abi Deniz gelmiş. Ne diyeceğim ben kıza? Ya, muhtemelen sana teşekkür etmeye geldiği için rica ederim diyebilirsin mesela. Ya da ne demek yeter ki sen iste gibisinden bir şey diyebilirsin. Hemen ardından bu gece ne yapıyorsun diyebilirsin ki ben olsam bu fırsatı kaçırmazdım. Kız ayağına kadar gelmiş. Abi ne diyorsun ya? Diyorum ki Ezgi ile aramızdaki sorunu hallettik. Nasıl yani bizimle çalışmaya mı başlıyor? Yarın düğün için sabahtan yola çıkıyoruz. Ah abi niye söylemiyorsun böyle bir haberi bana? Abi görüyorsun halim yani bunları bir toparlayıp hemen yanına gelip çok ateş var. Abi orada sıcak basıyor benim mutfakta ya. Neyse tamam halloldu ya. Ee? Yani Deniz gerçekten bugün bana teşekkür etmek için gelmiş olabilir. E hala bu kadar bekletmeye devam edersen durum değişebilir. Onu bilemem tabii yani. Evet evet hadi ben gidiyorum. Abi üstünüm üstün, önlüyüm önlüyüm. Çeki düzen ver onu çıkart yani. Öyle mi diyorsun? Tabii canım. Tamam. anlatıyorum ben abi dinlemiyorsun. dinlesen. olacak bir şeyler de. Abi. Bardağı da içseydiniz şaka yapıyorum. ya böyle gergin olmayın lütfen. Şaka bu, şaka. Ha. Kusura bakma Deniz'i beklettim seni. Deniz Hanım. <laughs> Bir şeyler ikram ettiler mi bu arada size? Ee, evet, su içtim. Güzel. Ee, yeni mekanla ilgili tedarik sözleşmelerini hazırladım. Birkaç tane de raporlama yapsın. Hepsi burada dosyada. Hmm. Aslında kurye getirecekti ama atlanmış. Yolun üzeriydi. Şansa bak. Anlamadım. Yani sizi de yormuşuz buraya kadar. Zahmet etmeseydiniz. Rica ederim. Bu arada Ezgi için teşekkür ederim. <laughs> ne demek. Neyse ben sizi vaktinizi almayayım. Gidiyor musunuz? Ee, kalsaydınız bir şeyler istediniz. Misafirim olurdunuz. Benim acelem var. Teşekkürler. Ee, tekrar teşekkürler bu arada. Ozan Bey. Deniz Hanım. Resmi resmi hareket. Diyor mu? Çalışmaya ben de. Ne oldu? Bir şey olmadı abi. Böyle gidersiz olacak yok galiba. Sen de hiç yardımcı olmuyorsun ki abi. O kadar kadın, o kadar tecrübe. Sorumuzu ben olmuşum. Ne ne yalan mı abi? Yani ben ne söyleyeceğimi, nasıl konuşacağımı bilmiyorum ki. Bu tarz durumlarda afallıyorum. Sen beni biliyorsun. Vallahi Buratelion, ben sana söylüyorum. Yapman gerekeni ama ben dinlemiyorsun ki. Ne zaman söyledin abi? Duymamışım. Bir daha söyle. Şimdi söylüyorum yapman gerekeni. Ha. Çok basit yani. Bunu dinle, iyi anla ve yap tamam. Şimdi böyle kadınlarla karşılaştığında yapman gereken tek şey. Abi arkana bakmadan kaçacağım. Abi onca kadın onca tecrübe bu yani. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.